Solskjaer ile yolun sonu görünür mü? Beşiktaş, Süper Lig'e Eyüpspor galibiyetiyle başladı. Evet, son dakikada gelen Rafa Silva golü ile tüm dertler halının altına süpürüldü mü esas o konunun irdelenmesini konuşalım istiyorum. Evet, Shakhtar Donetsk maçlarındaki kötü futbol ve Saint Patrick's deplasmanında şiir gibi bir futbol ve İstanbul'da oynanan kötü bir teknik direktörlük maçına dönüşen bir müsabaka. Öncelikle bu takım yeni kuruluyor, hikayelerini bir tarafa bırakmak lazım. Solskjaer ile bu takım iyi bir kamp dönemi geçirdi. Kötü alınan sonuçlar oldu olmasına ama her zaman sezon öncesi kampların takımın iskelet oyuncuları için biçilmez kaftan olduğunu söyler dururuz. Ama geldiğimiz noktada takımın maç maç bakıldığında ciddi fiziksel sorunları olduğu gerçeğini bu takımın teknik heyetinin artık görmesi lazım. Sadece Abraham, Rafa gibi yıldız oyuncuların sırtına binen bir takımla sezon sonunu görmeniz hakikaten çok ama çok zor. Beşiktaşlı taraftarların pazar günü olmasına rağmen Tüpraş stadını hınca hınç dolduramaması da aslında UEFA Konferans Ligi'nde köy takımına karşı iki sıfır geriye düştükten sonra gelen yoğun tepkiler zincirinin bir göstergesi. Beşiktaş'ın işlemeyen kanatları ve bir türlü nokta atışla yapılamayan transferler bütünü aslında gelecek adına taraftarı kaygılandırıyor. Çünkü yetersiz oyuncular topluluğu bir hayli fazla siyah beyazlılarda. Bu takıma katılan Ndidi'nin yanına koyduğunuz ve çok anlam yüklediğiniz Kartallar, Demir Ege'lerle bu işin olmayacağını kavramak lazım. Bunlar bizim yeteneklerimiz diyerek bambaşka bir takım olma yolunda ilerleyemezsiniz. Beşiktaş'ın bu senede Galatasaray ve Fenerbahçe'nin gölgesinde kalması demek, gelecek adına hem teknik adamın hem de yönetimin elinin bir hayli zayıflaması ve işin doğrusu sezon sonu kötü bir yerde bitirilecek bir lig sonunda kıyametin kopacağı anlamı taşımaktadır. Norveçli teknik adamın bizim UEFA Konferans Ligi'nde finali hayal ediyoruz sözleriyle günü kurtarma operasyonuna girebilirsiniz lakin bu kafa yapısıyla bu oyun kurgusu ve geliştiremediğiniz oyuncular bütünüyle başarıyı taçlandırmanız çok da mümkün gözükmüyor. Elbette Beşiktaş'ın çok iyi yerlere gelmesi tüm temennimiz lakin hakikaten kadrodaki zayıf oyuncular bütünüyle hem lig hem de konferans liginde işlerin çok da kolay olmadığını anlamak ve ona göre daha popülist açıklamalar yerine kararlı ve yere sağlam adımlarla basarak ilerlemek her daim iyidir Sayın Solskjaer.